Senin oğlun bizim aramızdaki tek engel. Mert olmasaydı çoktan kavuşmuş olurduk.
Aman diyeyim memur bey oğlum. Gözünü bile kırpma. Yani başımıza başka bir bela daha gelmesin. Aman diyeyim, aman. Tövbe yarabbi.
Bir şey mi dediniz?
Yok.
Ameliyat başarılı geçti. Birkaç saat içerisinde hastanın kendisini toparlamasını bekliyoruz. Yine de ifadesini almak için.
Ne oluyor burada?
Yiğit Kozan'ı tanıyorsunuzdur mutlaka. Gören herkes şaşırdı ama kendisi hastaya kan vermek için geldi.
Kozan! Kozan ne yapıyorsun burada?
İşim bitti ve gidiyorum.
Nur'a kan vermişsin.
İnsanlık vazifesi.
O kız neden burada? Başına neler geldi? Ona ne yaptılar biliyor musun?
Orası senin işin. O zaman benimle vakit kaybetme. Git de işini yap.
İşimi yaptığımı gayet iyi biliyorsun. Eğer bu geceyi atlatırsa yarın adalet yerini bulacak. Bunu söylemekten ne kadar nefret etsem de senin yardımların olmasaydı Nur yarın özgürlüğüne kavuşamayacaktı.
Gene çok konuşuyorsun.
Merak etme, burada senden benden başka kimse yok. Bana el altından verdiğin gizli yardımlar olmasaydı Fikret'in ipini çekmem bu kadar hızlı olmayacaktı.
O zaman git de şu ruh hastası psikopatı bul.
Onu bulmayı en az senin kadar istiyorum. Ve bulacağım da. Ama şimdi konuşmamız gereken başka konular var Yiğit. Sen istesen de istemesen de Nur'u konuşmak zorundayız. Bu gecenin bir sabahı olacak. Nur yarın özgürlüğüne kavuştuğunda...
Bak çok fazla konuşmana gerek yok. İnan bana. Çabalarım boşa gitmeyecek yalnız kahraman. Yoluna çıkmayacağım. Fırtına dindi. Ve güvenli limanda sensin.
Bunca zaman. Hayatının en zor günlerinde onun için herkesten gizli, ondan gizli uğraşıp durdun. Şimdi yoluma çıkmayacağını söylüyorsun öyle mi? Neden Yiğit? Onun masum olduğunu bile bile. Onun masumiyeti için bu kadar uğraştıktan sonra neden?
Ben sadece doğru cevabı aradım. O cevabı bulmak zorundaydım kalbim için. Anlıyor musun? Kalbimin bir canavar için atmadığını kendime ispat edebilmek zorundaydım.
Ama bu hiçbir şeyi değiştirmedi öyle mi? Oğluna olanlardan sonra Nur artık imkansız. Yani siz ikiniz artık imkansızsınız öyle mi? Ona inanmadığını kabullenemiyor. Çünkü bu onu öldürür. Onu ziyarete her gittiğimde bana sen diye koştu. Bana baktığında yüzünde hep aynı hayal kırıklığını gördüm. Bazen aramızdaki gizli anlaşmaya sadık kalmak benim için ölümden beter oldu. Senin için döktüğü her damla gözyaşında ona yanılmadığını, senin de ona inandığını söylememek için kendimi zor tuttum. Ama tuttum. Aslında sana değil bana ihtiyacı olduğu için tuttum. Onu mutlu edemeyeceğine inandığım için tuttum. Buraya geldiğini, ona kan verdiğini, o içerideyken onun için yaptıklarını duyarsa peşini asla bırakmaz Yiğit. Senden asla vazgeçmez.
O halde ne yapacağını biliyorsun.
Artık bitti mi Yiğit? Bana kendi ağzınla söyle. Açık açık söyle. Söyle ki sevdiğim kadının hayallerini kendi ellerimle parçalarken bir an olsun pişman olmayayım. Nur'dan vazgeçtin mi Yiğit? Bana ondan vazgeçtiğini söyle. Yiğit! Bana Nur'dan vazgeçtiğini söyle. Yiğit! Nur'dan vazgeçtin mi söyle. Yiğit! Ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağımı biliyorum.
Nur artık imkansız. Yani siz ikiniz artık imkansızsınız öyle mi? Nur'dan vazgeçtin mi Yiğit? Bana ondan vazgeçtiğini söyle. Yiğit! Nur'dan vazgeçtin mi söyle!
Yiğit. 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 Vazgeçme. Vazgeçme bizden.
Sabah gazeteleri yeni geldi.
Günaydın. İyi uykular mı demem lazım, ha?